Hadi uyuyalım.
Hayvanlar uyuyor mu Eymen? Sessiz olalım o zaman, uyanmasınlar.
Ya, hadi kapat. Kapat.
<laughs> Kahvaltıya mı uyandırıyorsun? Bakayım.
Tamam.
Ne yedireceksin onlara kahvaltıda?
İşte kahvaltı hazır değil.
Eymen ne yiyecekler kahvaltıda? Bakayım şunlara. Hepsi de çok tatlı değil mi Eymen? Küçücükler. Kahvaltıda ne hazırlayacaksın Eymen?
Aa, uçak geçiyor.
Evet.
Evet.
Hani nerede kahvaltılıklar?
Buradalar. Hemen. Bunu. Bunu mu? Bu da gri yapıyor.
Hepsini uyandırıyor musun teker teker? Kaç tane var Eymen orada hayvan?
Aa, düştüler.
Çok yapın, yakın koyuyorsun, birbirlerine çarpıyorlar.
O zaman o da yapalım.
Tamam, yere koy bakalım. Halıda durmuyorlar. <laughs> Ne düşünüyorsun? Bu hayvanları sana kim aldı? Eymen. Şunlar da benim olsun mu? Bu üçünü de ben alayım, tamam mı?
Hayır, onda benim.
Ama bunlarla da ben oynayayım. Bakayım burada ördek var, horoz var.
Onda benim. Onda benim. Hayır, onda benim. Bunda senin.
Ya neden kızıyorsun Eymen? Bunlar mı benim olsun? Tamam, bunlarla ben oynayayım o zaman.
Ama bu da senin. Al, bu da senin. Bunda
Teşekkür ederim anneciğim.
al. Bunda da senin. Bunda da.
Tamam, benim dört tane oldu.
Bunda da senin.
Senin kaç tane var?
Üç tane var.
Sende az oldu ama bu sefer de. Şımarık.
Bu da buraya.